ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bimaş'a bakacağız. Reeder Teknoloji, Limak Çimento, Cw Enerji ve AgroTech hakkında konuşacağız. Öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul 50 puanlık bir yükseliş performansı gösterdi. 9935 puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Daha önceki hedefimiz neydi? 9850'nin üzerine atmak olacak hedefimiz arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Burayı yukarı kırmak önemli bizim için demiştik. Çünkü önümüzdeki süreçte 3 tane faiz indirim süreci var biliyorsunuz. Ayın 12'sinde Avrupa'dan arkadaşlar faiz indirimi beklentisi var. 18'inde FED'den faiz indirimi, 26'sında Merkez Bankası'ndan faiz indirimi beklentisi olduğu üzere arkadaşlar. Şimdiden 9850 yukarıya atabilir isek eğer faiz indirimleri beklentisiyle birlikte hedef noktamızı yukarı taşıyacağız. Çıtayı yukarı çekeceğiz. 10.250'leri gözeteceğiz demiştik. 9850 yukarıya attık. Fakat burada yatay bir hareketlilik alma çabası görüyoruz arkadaşlar. Daha önce aşağıda biliyorsunuz 5 günlük bir yatay performans gösterip ondan sonra burayı test edip yukarı kırmıştık. Şimdilik yatay hareketliliğe geçecek gibi görülüyor canlarım ciğerlerim. Buradan bir miktar yukarı yönlü hareket almaya çalışacağız yarın ama yatay performans gösterme ihtimali de var. Yani sürdürebilir bir miktar kar realizasyonu diyebiliriz buna da yani. Bakalım, önemli olan 9850'nin üzerinde kalmak olacak bizim için şimdilik arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte faiz indirimlerini fiyatlamaya başladığında da 10.250'ye doğru tepki bulmaya çalışacağız. İlk kağıdımız Bimaş %0.89 oranında bir yükseliş performansı gösterdi ve 511 lira ile kapanışa gitti arkadaşlar. Gerçekten çok iyi performans gösteriyor diyebiliriz. Şurada yükselen bir trend hareketi başlangıcı olacak mı diye bir çizgi atmıştık ki bu çizginin bir hayli üzerinde gidiyor arkadaşlar. Bugün birazcık yatay hareketlilik gösterdi diyebiliriz ki yatay performansını sürdürebilir arkadaşlar. Şu yükselen trend çizgisi var ya, oraya doğru biraz yaklaşma eğiliminde olabilir kağıdımız. Şimdilik bizde önemli olan şey dip noktası olan yatay sarmalımız vardı ya, testere piyasası yapıyordu. 494 lirayla 460,5 arasındaki yatay banttan kurtulmamız gerekiyor ki yükselen trende başlayabilelim arkadaşlar demiştik. 494 liranın üzerine kırdıktan sonra artık yukarı yönlü hareketliliğimizin süreceğini düşünüyorum ben ki önümüzdeki faiz indirim beklentileriyle birlikte sene sonuna doğru 650'lere doğru hareket alması beklenir Bimaş'ın arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi yani burada yükselen trend başlangıcı yapacak mı derken burada ufaktan yatay hareketlilikle şu yükselen trend çizgisine yanaşması beklenir arkadaşlar. Aşırı böyle dikey hareketle giden kağıtlar aşırı hızla da tekrar aynı hızla geri aşağı dökebiliyorlar. O yüzden kar realizasyonu yaparak giderse kağıdımız daha sağlam gidiyor diyebiliriz. Şimdilik iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yukarıda hedef noktamız 542 lira. 542'ye doğru yol alma mücadelesi göstereceğiz Bimaş'ta arkadaşlar.
Reeder Teknoloji %3.94 oranında bir yükseliş performansı yaptı. %4'e yakın bir performanstı. 15 lira 57 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Reeder Teknoloji'nin bugünkü performansı gerçekten yatırımcıların bir nebze yüzünü güldürdü diyebiliriz. Hedef noktamız yukarıda, bir hayli yukarıdaydı. 15.44'te arkadaşlar, 15.44'ün üzerine atmayı başardık. Daha önce biliyorsunuz 15.44'te dirençle karşılaşıp yeniden bizi çok fena aşağı doğru çekmişlerdi arkadaşlar. 14.86'nın üzerine çıkma mücadelemiz vardı ve akabinde 15.44'ü gözeteceğiz arkadaşlar dedik. 15.44'ü yukarıya kırabilirsek, ki kırdık şu anda, şu tepe noktası direnç gösterir mi ona bakacağız arkadaşlar. Burada şu boşluğu almak için 16 lira yeni hedef noktamız olacak arkadaşlar. Yani buraya kadar gelmişken şuradaki tepe noktasında direnç yaratabilir bizi, biraz zorlayabilir arkadaşlar. Ama her halükarda hedefimiz 16 lira. Şu boşluğu almak için de boşluk da bizi yukarı çekebilir yani. Burası direnç gösterirken boşluk yukarı çekme ihtimali de var. Hedef noktamız 16 lira 3 kuruş olacak. Reeder Teknoloji'de artık arkadaşlar 16 lira 3 kuruşu gözetmeye başlayacağız. Yeni hedef noktamız olarak Reeder Teknoloji'de biliyorsunuz ortak satışlarıyla birlikte bizi aşağı doğru çok fena dökmüşlerdi. 24 lira civarından bizi ortak satışıyla dibe vurdurdular arkadaşlar. Ve bu ortak satışı malı sıyırdıktan sonra ana parasını kenara alıp kar payını kenara alıp ana parayla yeniden yukarı hareket verebilirler arkadaşlar demiştik ki şirket biliyorsunuz zarar açıkladı. Zararının bir kısmını açıkçası bizi keri silkelemesi yaparken kendi yatırımcısını silkeleyerek zararının bir kısmını çıkarmaya çalışıyor gibi görülüyor. Her halükarda dibe vurduktan sonra artık kağıtları sattıktan sonra şirketin kendisi de alım yapacaktır diye konuşmuştuk arkadaşlar. Yukarı yönlü tekrar yeniden hareket alması için birazcık sabırlı olmamız gerekiyordu. 15.44'ü yukarı atmayı başardı. Bundan sonraki hedef 16 lira 3 kuruş olacak Reeder Teknoloji'de arkadaşlar. Diğer kağıdımız Limak Doğu Anadolu Çimento %1.30 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 26 lira 40 kuruş, yani bizim direnç noktamıza geldi, dayandı, orada kapattı arkadaşlar. 26.40 şurada görüyorsunuz bizim direnç noktamızda arkadaşlar. Burayı yukarı kırmaya çalışacağız. Bugün kıramadı maalesef. Yukarı yönlü iğne uzattı fakat tekrar yeniden geri aşağı doğru çekildi. En son iğnesiyle arkadaşlar 26.54'lere kadar çıkıp yeniden aşağı doğru çekildi. 26.40 direnç noktasına dayalı olarak orada kapanışa gittik. Yarınki hedef noktamız yine 26.40'ı yukarı zorlamak olacak. Şimdi periyodik hareketliliğine de baktığımızda arkadaşlar şurada yukarı yönlü yapmış olduğu performanstan sonra kar düzeltmesi geliyor. Yukarı yapmış olduğu performanstan sonra kar düzeltmesi geliyor ve buradan tekrar yukarı yönlü yani 27.50'ye doğru bir hareket alması beklenir arkadaşlar. O yüzden yarın 26.40'ı yukarı kırma mücadelesi vereceğiz Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Limak Doğu Anadolu Çimento şu kriz ortamındayken bile arkadaşlar kar açıklamayı başarmıştı şirketimiz. Aynı zamanda toplam varlıklarının ve öz kaynaklarında bir miktar yükseliş vardı. Borçlarında da azalma vardı arkadaşlar. Şirket hem kar açıkladı hem Kendini büyütmeye gitmiş görülüyor bir miktarda. Buna nazaran bizi aşağı doğru döktü içindeki kumarcı. Şuradaki vermiş olduğu boşlukla birlikte %10'luk bir aşağı dökülme yaşadık arkadaşlar. Şirketimiz bilançosunun açıklanmasıyla birlikte, yoksa bizim bir yükselen trend hareketlerimiz vardı. Çanak kulp hareketi oluşturduktan sonra yukarı doğru bu çanak kulpu iyi fiyatlı arkadaşlar diye konuşmuştuk ki 28 liraya yükselmeyi beklerken gelen bilançoyla birlikte bilanço iyi gelmesinden rağmen kumarcı %10 bizi aşağı çekti. 2 günde %10'luk yaptılar. Yeniden yukarı doğru sürüyorlar fakat yukarı giderken de arkadaşlar keri silkelemeyi yedik ya, arada kar realizasyonu yaparak gidiyor ve muhtemelen 26.40'ın da üzerine atıp arkadaşlar şu tepe noktasını bir kez daha yukarı atacaktır. Yani şuradaki zirve noktası var ya, sonra bir kademe yukarı zirve yapmış, kar sıyırarak gidiyor. Buradan da arkadaşlar yukarı doğru hareket alıp 27.50'ye doğru bir hareket alması beklenir arkadaşlar. Stabil olarak zaten karını sıyırarak gidiyor adamlar. Yarın 26.40 burayı yukarı kırma mücadelemize devam edeceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento'da 26.40'ı açılışla birlikte yukarı kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Cw Enerji %1.34 oranda bir geri çekilme yaptı. 25 lirayla kapanışa gitti. Cw Enerji bölündükten sonra birçok kişi hemen alım yapmıştı. Evet, buralar güzel bu kağıt için demişlerdi arkadaşlar. Cw Enerji'de genel anlamda ben bölünmelerde ne diyorum? Bölünme zamanında kağıt bölündüğünde bir afallama yaşıyor arkadaşlar. Buna nazaran ben bölündükten bir süre sonra alım yapıyorum. Afallamayı tamamlayıp yukarı yüzünü döndüğünde alım yapıyorum demiştim. Birçok kardeşimiz almıştı fakat burada şimdi Cw Enerji'de yukarı yönlü hareket alırken bir tane boşluğu vardı arkadaşlar. Birçok kişi bu niye aşağı doğru gidiyor derse işte şuradaki boşluğu almaya gidiyor arkadaşlar ki bugün aldı boşluğu. 25 lirada boşluğun alt noktasıydı arkadaşlar, destek noktası ve 25 lirayla kapattı. Yani aşağıdaki destek noktasına dayandı ve orada kapanışını yaptı. Geldi şu boşluğu görüyorsunuz, zıplamış, yatay hareketlilik almış, yukarıyı test etmiş, iğnelemiş falan derken arkadaşlar aşağı doğru kendisini salmış gibi yükselen trend çizgisi de vardı. O yükselen trendi bozdu. Aşağıdaki 25 liraya tam boşluğun alt noktasındaki destek noktasına dayandı. Yarın bu destek noktasından tekrar tepki alıp yukarı yönlü hareket bulması beklenir arkadaşlar. Boşluğu aldığı üzere ki yol yakınken boşluğu alması gayet iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz şu aşağıda bir tane yükselen trend çizgisi vardı. Gayet iyi performans gösteriyordu. Fakat bölünme sonrasında dediğim gibi arkadaşlar şu boşluğu almak için tekrar kıvrıldı aşağı doğru. Hem yükseleni kırmış oldu aşağı. Buradan geri toparlayıp yükselen trend çizgisinin üzerine çıkmak olacak asıl hedefimiz ama öncelikle hedefimiz şu 25 lirayı destek noktası olarak bir kullanıp yukarı doğru tepki bulmak arkadaşlar. Yani yükselen trend çizgisine doğru yeniden tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Dediğim gibi boşluğu aldı.
Tam anlamıyla aldı. Buradan da yukarı tepki bulması beklenir. Yarın açılışla birlikte yeniden yukarı yönlü hareket almasını gözlemleyeceğiz canlarım ciğerlerim. Aksi halde aşağıda 24.20 bir sonraki destek noktası ki şuradan baktığımızda da 24.20 de önemli arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3 kez görüyorsunuz. Bir üst kademede destek noktası var. Geçmişten destek bulmaya çalıştığımız yer şu anda burası. 25 liranın destek noktası geçmişteki arkadaşlar. Bir alt kademeye sarkarsa da şurada 1, 2, 3 dediği bir destek noktası var ki buradan destek bulup yukarı doğru çok güçlü gitmiş. Burası var. Şimdi hem 25 hem de 24 lira 20 kuruş. İkisi de destek noktası olarak güçlü görünüyor arkadaşlar. Ama öncelikle hedefimiz neydi? Aşağı gelmesi. Şuradaki boşluğu almaz sebebiyle aşağı gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar ki açılışla birlikte 25 liradan yukarı yönlü tepki bulup yükselen trend çizgisinin yeniden üstüne çıkmaya çalışacağız. Açılışla yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Tam destek noktasında boşluğu aldığı üzere de yukarıya dönmesi beklenir arkadaşlar. CW Enerji'nin açılışından yukarı tepki bulmayı gözetleyeceğiz. AgroTech %2.11 oranında bir geri çekilme yaptı. 13 lira 47 kuruşla kapanışa gitti AgroTech Teknoloji arkadaşlar. Şimdi Agrotech'te biliyorsunuz bir bölünme haberleri gelmişti. Kap haberiyle paylaşmıştı fakat tarihini belirtmemişti. %100 bölünmeye gidecekti arkadaşlar. Bölünüp bölünmemesi çok önemli değil. Bu çok fazla şey değil ama haber olarak. Diğer haber arkadaşlar lot satışı yapacağını, 36 milyon TL'lik lot satışı yapacağını söylemişti. Pay satışı, yani kendi paylarının satışını yapacağını. Bu da arkadaşlar küçük yatırımcıda panik yaratabilir arkadaşlar demiştik. Ne zaman satış yapacak? Tamamını bir kalemde mi satacak? Parça parça mı gelecek bu satışlar? Bunlar hakkında bir bilgi yok demiştim ben dünkü canlı yayında. Ama her şeye rağmen küçük yatırımcı bu haberi görünce kağıtta bir panik satışı gelebilir arkadaşlar demiştik. Bana göre bugün gelen küçük yatırımcıdan panik satışı diyebiliriz arkadaşlar. %2.11 oranda bir geri çekilme yaptı. Yani küçük yatırımcı şimdilik kendi ayağına sıkıyor gibi diyebiliriz. 13.52 destek bölgemizde bir tık altına doğru sarktık. Henüz burayı terk etmiş değil. Yarın 13.52'nin üzerinde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. 2 saatlik grafiğimizde bakıyoruz. Eğer burayı aşağı kırarsa, yani 3 tane bağımsız bar atarsa aşağı, kendimizi 12.75, aşağıdaki 12.75'te bulabiliriz. O yüzden açılışla birlikte 13.52'ye tutunmaya çalışacağız. Yani buranın üzerine çıkmaya çalışacağız Agrotech'te arkadaşlarım. Agrotech'te otomobil hikayesiyle bizi biliyorsunuz kandırmıştı. Sonra otomobilden vazgeçtik demesiyle birlikte kağıdımız tepe takla oldu. Aşağı doğru bunda da bizi silkelediler açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi şirketin de Zarar açıklaması falan olmuştu. Şirketler aslında enflasyonist ortamda konkordato ilan etmemek için de ayakta durma mücadelesi gösteriyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Buna nazaran bu şirketler ne yapıyor? Artık şirketler kontrolden çıktı. Kendi yatırımcısını da silkeleme çabası içerisine girdiler. Zararın bir miktarını kendi yatırımcısından çıkarma çabası gösteriyorlar açıkçası ki bunu Reeder Teknoloji'de de gördük. O da satışa gitti. Bu da arkadaşlar ortak satışına gideceğini duyurunca daha kendi satışı gelmeden küçük yatırımcının zaten panikle satışa geçeceğini söylemiştim ki bugün belki bir miktar kırmızı kapatabiliriz arkadaşlar diye konuşmuştuk. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bekleyip sabırla uzun yatırımcı gibi hareket etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Benim lotlarım hala duruyor. Hiç satmadım arkadaşlar. Belli bir miktar kâra çıkmadıktan sonra öyle lot mot vermeyi düşünmüyorum ben açıkçası. Bölünmeye gitse de elimde tutmaya devam edeceğim. 13.52'nin üstüne çıkma mücadelesi göstereceğiz. Yarın aşağı doğru bir sarkma yaptı. 13.52'den buranın üzerine yeniden atmaya çalışacağız agro teknolojide arkadaşlarım. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.